Mertens yine topun başına gitti. Bunun asistiyle Galatasaray golü bulmuştu. Ceza sahasına yine kalabalık geldi sarı kırmızılı oyuncular. Mertens baktı arkadaşlarına. Şalay Mertens'in yanında. Mertens pasa başlattı. Şalay. Orta Şalay'den Osimhen'in kafası Deniz. Dönen top Torreira, gol! Lucas Torreira! Galatasaray'ın formda yıldızı Torreira. Yıldızlar sahne alıyor Konya'da. Önce Osimhen, sonrasında Torreira. Dün Galatasaray'la 3 yıllık sözleşme uzatan Torreira bugün adeta bu sözleşmenin bir hediyesi gibi golünü de atıyor. Son haftalarda hücumda çok aktifti. Konyaspor ağlarına da.